Var ya senin o kara çarşaflı annene var ya heraşet getiririm amına koydumun oğlu.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Amına koydumun evladı seni.
Hiçbir yarram yiyemezsin sen de, yat aşağı orospu çocuğu seni.
Kara çarşaflı dul, dul Necla'yı var ya götünden sikerim amına koydumun
<laughs>
Kaç
evladı
Aynen kekeme
yaşına gelmişsiniz
konuşma.
orospu çocuğu.
amına koyayım hala sövüşüyorsunuz. Ne mal adamlarsınız lan.
Oğlum ben bir şey demedim. Söverim dedi. Ben de dedim sövemezsin.
iki bin on sekiz iki bin on yedi Discord'da yapıyorduk bunları amına koyayım.
Kekeme orospu çocuğu.
Yaptığınıza bak.
Aferin sana kankam.
iki bin on yedi iki bin on sekizde. Okey.
Aferin.
Ama sen, sen, sen raid kal falan da olabilirsin bilmiyorum.
O zamanlar oyunda var mıydınız? Oyunda var mıydınız o zaman?
Biz raid, raid kalıyorduk o zaman.
Da var mı derken orospu çocuğu sen kimsin?
Ya sen hala konuşuyorsun. Dilsiz orospu evladı gel buraya yat aşağı. Nasıl sikimin oğlu?
Kudurma kudurma hileci orospu çocuğu.
Biat et karşımda hiçbir şey yapamazsın yatarsın ya.
Nerede ne kadar hile kullanan varsa anasını sikeyim.
Çıktım taşın üstüne açtım bacaklarımı altımdan deşen bu orospu çocuğunun annesi yesin taşacaklarımı konuşma amına koydum oğlu.
Kudur kudur. He he.
Lan sen kimsin türeme orospu çocuğu ben de baş edebileceğim mi?
User in your channel was banned from the server.
O, onu kim banladı?
User in your channel was banned from the server.
Onu kim banladı? Banlama.
Ya dayı banlama amına
User in your channel
Dayı.
koyayım ya.
was banned from the server.
Hepsine banladı, hepsine yargıyı verdi.
User in your channel was banned from the server.
Yargı dedem böyle olur amına koyayım.